Bir önceki dersimizde öncelikle iletişimin tanımıyla başlayacağımızı söylemiştik. İletişim, bilgi, duygu, düşünce alışverişidir. Karşı tarafın anlamasını istediğimiz şekilde aktarılması ve her türlü yolla başkasıyla paylaşılmasına biz iletişim adını veriyoruz. İletişim kelimesinin ikinci kelime karşılığı komünikasyondur. Aynı zamanda komünikasyonla iletişimin aynı anlama gelen kavramlar olduğunu da unutmamamız gerekecektir. İletişimin bir takım özellikleri vardır kendi içerisinde. Öncelikle iletişim çift yönlü, karşılıklı, devamlı, dairesel, döngüsel, karışık ve kendi içinde bir alışverişi olan süreçtir. Ancak iletişimde tek yönlülük yoktur. Biz tek yönlü olan olaya da enformasyon adını veriyoruz. Enformasyonsa sadece bilgi aktaran tek yönlü bilgi iletimidir diyelim. Şimdi enformasyon nasıl örneklendirilebilir dersek, sokaktaki reklam panoları, film afişleri, kataloglar, broşürler, ev ilanları bizim iletişime geçemeyeceğimiz, karşıdan bilgi alışverişinde bulunabileceğimiz tek yönlü bir iletim olarak kalabilirler. Halbuki iletişim karşılıklı en az iki kişi arasında bilgi, duygu ve düşünce alışverişinin olması gereken bir sürecidir diyelim. Neden iletişim kurmak zorundayız sorusunun cevabını da şu şekilde verebiliriz. İletişim var olmak için kurulur. İletişim haberleşmek için kurulur. İletişim karşılıklı bilgi, duygu, düşüncesinin haberleşilmesi için kurulur. İletişim eğlenmek ve mutlu olmak için kurulur ve başka insanları etkilemek ve yönlendirmek için de iletişimi kurmaya gayret gösteriyoruz diyelim. Arkasında süreçlerimiz var. Tahtada gördüğümüz bir mevzu burası. Dört ana süreçten ibarettir iletişim. Kendi içindeki bu süreci anlatmamız ve paylaşmamız gerekirse. İlk açıda öncelikle kaynakla başlarız. Arkasından mesajla devam ederiz. Arkasından kanal ve alıcıyla mevzuyu bitirmiş oluruz. Kaynak dediğimiz şey bir yerde de vericidir. Bilgiyi alan, aktaran, söyleyen, yazan, iletişimi ilk başlatan kişi ya da kuruma biz kaynak adı veriyoruz. Sınıfta ders anlatan bir öğretmen iletişim sürecinde her zaman kaynak kısmını oluşturur. Aynı zamanda verici olarak da adlandırılır diyebiliriz. İkinci sırayı mesaj alır. Mesaj kelimesinin ikinci kelime karşılığı iletidir. Anlatmak istediklerimiz, söylediklerimiz, paylaştıklarımız, verdiğimiz bütün bilgiler de mesaj kategorisine dahildir diyebiliriz. Kaynakla ilgili birkaç ek cümle söylemem gerekirse, kaynak her zaman bilgili olmalıdır. Kaynağın anlatacakları, verecekleri bilgiler vardır ve bu bilgileri verirken, mesajlarını iletirken açık, anlaşılır ve net olması bizim için en önemli unsurdur. Bir de kaynak her zaman alıcının eğitim ve kültür seviyesine göre hitap ederek ona göre bir iletişim şekli geliştirebilmelidir. Mesajda da durum çok farklı değildir. Gönderdiğimiz her bir mesaj, paylaştığımız her bir iletim, Anlattığımız her bir bilgi mesaja dahil olduğu gibi bütün gönderilen mesajlar açık, anlaşılır ve net şekilde alıcıya ulaşmış olmalıdır. Kanal dediğimiz şey bir araçtır. Üçüncü süreçte kanala dahil edilir. Kanal bir araçtır. Araç dediğimiz şey en az iki kişi arasındaki bağlantı ve iletişimi sağlayan yol ve yöntemdir ve usuldür de diyebiliriz. Örnek vermem gerekirse sözlü iletişim, beden dili, duyu organları, ortamdaki doğal araçlar ve kitle iletişim araçları da yine birer kanala dahildir dedik. Son aşamada ise hedef ve alıcı. Yani mesajı kime ulaştırıyorum, bilgiyi kime veriyorum, bilgiyi kime yolluyorsam benim muhatabım da alıcım da kimse bu süreçte onu da alıcıya ve hedefe dahil etmiş olacağım. Dört ana süreç. Bunların yer değişikliği söz konusu değildir. Alıcıyı başa alamam, kaynağı sona bırakamam, mesaj ve kanalı yer değiştiremem. Olması gereken en uygun sıralamayı bu şekilde nitelendirip anlatabiliyoruz. İletişim bir süreçtir. İletişim bir bilgi üretme, aktarma ve bu süreci anlamlandırma sürecidir. Bilgi, duygu, düşünce kendi içinde alışveriş yapıyorsa biz buna çift yönlü ve karşılıklı bir süreç olduğu için de yine dediğimiz gibi hem iletişim hem komünikasyon anlamını da dahil etmiş oluyoruz. Halbuki enformasyon bunun daha farklı bir konusuydu. Sadece bize tek yönlü bilgi aktarımı geliyorsa, biz de buradan tek yönlü bilgi iletimi alıyorsak buna da enformasyonu dahil ediyoruz. Enformasyon için şöyle bir örnek daha verebilirim. Burası bir ekran olsun, burası bir televizyon platformu olsun. Biz izleyiciler olarak biz kimdik? Hedef, alıcı, mesajı alan kişiler, bilgiyi alan kişiler. Mesajı aldığımız sürece, alan ve tek yönlü sürece dahilsek ki bu enformasyondur. Karşılık verdiğimiz sürece de yine iletişime dahil etmiş oluyoruz. Tabii ki tek başımıza iletişim olmuyor. İletişim karşımızdaki kişiyle haberleşmek, bilgi paylaşımında bulunmak, var olmak, eğlenmek ve mutlu olmak ve başka insanları etkileyip yönlendirmek için de konuya dahil edilebilir. Burada ekranda ve tahtada gördüğünüz üzere kaynakla alıcı arasında bir bağlantı var. Geri besleme, geri bildirim, yansıma ve dönüt adı altında biz bunu tabii ki nitelendirebiliyoruz. Tamamen şöyle bir anlamı ve ifadesi var. Kaynaktan gelen mesajın alıcıya ulaşması ve alıcının ben konuyu anladım diyerek tekrar kaynağa yanıt vermesidir. Tek, tek başına iletişim olmuyor, tek başına iletişim kurulmuyor. Kaynak bilgiyi alıcıya aktardı. Alıcı da ben size cevap veriyorum, ben konuyu anladım ve geri dönüş sağlıyorum dediği anda da burada da yine bir karşılıktan söz edileceği için iletişimin her zaman başarılı, iletişimin her zaman sürekli devamı ve daimi olduğu söz konusu olacaktır. Buna da geri bildirim, geri besleme, yansıma ve dönüt adı veriliyor.